Herkese merhaba, ben Bengü. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte tek kişilik bir kakaolu puding hazırlıyoruz. Kakaolu pudingimi hazırlamak için öncelikle şöyle minik bir tenceremin ya da sos tavasının içerisine bir buçuk yemek kaşığı toz şekeri alıyorum. Üzerine bir yemek kaşığı nişasta ekliyorum. Mısır ya da buğday nişastası kullanabilirsiniz, fark etmez. Daha sonra üzerine bir silme yemek kaşığı, bakın gördüğünüz gibi kakao ekliyorum. İlk başta şöyle tüm malzemeleri karıştıracağım ki pişerken topaklanmasın. Sonra üzerine bir su bardağı soğuk süt ekliyorum. Sütümün miktarı iki yüz mililitre. Yine bir karıştırıyorum. Daha sonra da bir çırpma teliyle karıştıracağım ki topakları iyice dağılsın. Pişerken içerisinde pütür oluşmasın diye. Ocağımın üzerine alıyorum ve kısık ateşte sürekli karıştırarak pişirmeye başlıyorum. Böyle canınız tatlı istediğinde hızlıca hazırlayabileceğiniz pratik bir tarif oluyor. Mutlaka ama mutlaka denemenizi öneriyorum. Çok Pudingimi sürekli karıştırarak pişiriyorum. Karıştırma işlemini lütfen bırakmayın. Aksi takdirde maalesef dibine tutacak ya da içerisinde pütürler oluşmaya başlayabilir. Zaten pişmesi çok kısa bir süre alıyor. iki üç dakikada pişmiş olacak. Çok fazla kıvam almadığını fark edeceksiniz. Bu sizi endişelendirmesin. Sıvı bir kıvamda olacak. Daha sonra kabın içerisine alıp buzdolabına kaldırdığınızda gayet güzel donacak. Tam tamına puding kıvamında bir tatlınız olacak. Bakın gördüğünüz gibi kaynamaya da başladı. Şimdi şöyle bir dakika kadar kaynatıp ocaktan hemen alıyorum. Hiç beklemeden böyle tek kişilik bir kabın içerisine pudingimi alıyorum. Bu şekilde ilk başta oda sıcaklığına gelene kadar bekleteceğim. Daha sonra buzdolabına kaldıracağım. Bakın gördüğünüz gibi oldukça sıvı bir kıvamda. Hiç endişelenmeyin. Daha sonra göreceksiniz ki donmuş olacak. Şöyle iki üç saat buzdolabında dinlendi tatlım. Şimdi üzerini biraz fındıkla süslemek istiyorum. Biraz fındık serpiyorum. Aynı kıvamı yakalamak için lütfen tarifteki ölçülere birebir uyun.
Ve şöyle size dokusunu göstereceğim. Hemen bir kaşık alıyorum. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.